Nereye gidiyorsun? Ha? Yine takıldın bana, nereye gidiyorsun?
Annem markete.
Biz nereye gidiyoruz? <laughs> Ne alacaksın?
Bir tane abijo aldım.
Abur <laughs> abur değil, abur cubur. Kaç tane alacaksın?
Evet.
Bir tane. Ne alacaksın bir tane?
Bir tane
He?
bir şey abijo.
Bir şey. Abur <laughs> alacaksın. Hadi gel gidelim.
Anne, nereden gidiyorsun anne?
Tut elimi. Buradan gideceğiz, gel.
Araba var.
Evet, araba gelir. Ne yapıyorduk Beracığım?
Büyük yapıyordu.
Nereye geçiyorduk?
Burada geçiyorlar.
Kaldırıma çıkıyoruz değil mi araba gelince?
Anne, burada araba geliyor.
Evet, nereye çıkalım?
Oraya çıkarım anne.
Neydi orası? Kaldırım.
Kaldırdım anne.
Evet, kaldırıma çıkalım.
Anne gel, araba geliyor.
Araba mı geliyor?
<laughs> Anne, çıkın.
Hadi çıkalım kaldırıma, hadi çıkalım.
Anne, araba nerede?
Gitti araba. Geldin mi markete Beracığım?
Evet.
Ne alacaksın?
Anne, ne al?
Bir tane seçme hakkım var. Çok almak yok. Bugün yedim biraz. Bak buradan seçelim, gel.
Annemi al.
Var mı orada abur cubur?
Yok, bak.
Bu tarafta.
Anne bunlar neredeymiş?
Buradalar bak. Buradan seçebiliriz.
Anne telefon. Telefon. Telefon.
Bizim oyuncaklarımız var. Gel.
Nerede?
Buradan seçeceğiz aşkım, gel.
Yani oradan seçmiyor.
Efendim. Nereden seçeceksin?
Bu ayadan.
Abur cuburlar burası anneciğim.
Ayıdan sesleri.
Hı?
Ayıdan.
Bak burası, gel.
Anne hayır değil.
Aşkım orada bir şey yok. Burası gel. Bebeğim burası burası. Orada bir şey yok.
Ama anne.
Burada cipsler var bak. Başka bir şey yok. Orada dondurmalar var. Gel.
Dondurmalar var.
Evet.
Anne bundan istiyor.
Hayır anneciğim. Çok soğuk. Ben sana evde veririm, olur mu?
<laughs>
Gel. Gel buradan bir şey seçelim. Gel. Buradan ne seçelim? Gel. Bak Halle alayım mı sana Halle?
Hayır mı?
Evet.
Hayır yani.
Halle.
Hayır diyor.
Ne istiyorsun peki?
Hayır bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun? Göster bakayım.
Telefon daha vardı.
Telefon. Evde bir sürü telefonumuz var anneciğim.
Ama anne bir tane Peki.
Anneciğim bizim telefonumuz zaten bunların hepsi var evde.
Ama
Evet.
anne bundan konuşalım.
Ama anneciğim bizim evde var zaten telefonumuz.
Ama konuşalım.
Tamam. Sen şimdi onu bırak.
Hı hı.
Tamam mı? Birazdan gelip alacağız. Tamam mı?
Yani konuşalım.
Tamam hadi. Hadi gel abur cuburumuzu seçelim hadi.
Tamam. Ne zaman ayırdı?
Sonra alacağız. Şimdi almayacağız. Gel ne seçelim? Gel bakalım.
Anne biraz ne istedim?
Ne seçmek istersin?
Anne bir tane seçeceğim.
Ne seçelim? Beracığım orada değil burada bak burada gel. Buradan seçelim. Bak bunlardan ne alalım? Bak bundan alalım ister misin?
Aman hayır. O zaman
Yumuş şeker mi? Bundan mı istiyorsun?
efendim. Anne evde yeriz.
Ta evde yiyelim. Ablayla paylaşacağım mı?
Evet.
Tamam.
Anne babam gizli var anne. Hadi anne gizli.
Tamam. Gel gel şimdi içecek alacağız. Gel nereye gidiyorsun? Ablaya içecek alacağız ya.
Kasaya mı? Kasaya mı? Bana da anne.
Sana da mı alalım?
Evet. Anne kasaya yapalım.
Tamam gel. Bak bunu alabiliriz böyle. Bu daha güzel. Bak ayıcıklı. İstersen bunu alalım.
Ne?
Dur ben alayım.
Anne bunu ablaya da bulmayı. Tamam anne.
Bunu bırakalım. O acı olabilir. Bunu alalım. Olur mu?
Bu acı o diye anne.
Evet. Aferin sana. Hadi gel şimdi ablaya içecek alalım.
Anne ya.
Gel içecekler bu tarafta. Gel ablaya içecek alalım.
Ne? Anne bana da.
Tamam sana da alacağım. Geç.
Anne maskeyi yapalım.
Tamam hadi.
Ama kasayı.
Kasaya götürelim. Evet doğru söylüyorsun.
Anne içinde de kasayı.
Evet. Gel şimdi içecek bulalım. İçecekler neredeydi Bera?
Yoktu anne.
Bu tarafta olabilir. Gel anneciğim.
Bu da yok.
Evet bekle şimdi.
Ne?
Bu tarafta sanırım. Dur. Efendim Beracığım.
Yok ışıklarda yok ben.
İçecekler yok. Bakalım. Gel. Gel bu tarafa bakalım.
Anne bu ışıkta neden bakıyor?
İçeceklere bakıyoruz. Bak bana.
Tamam.
Sen de mi bulamadın içecekleri?
Bulmadım anne.
Gel bakalım bir de bu tarafa bakalım.
Tamam.
Nerede acaba?
Yok anne.
Allah Allah. Gel bakalım Bera.
Hadi.
Gel.
Anne masaya koyma.
İçecekler buradaymış. Tamam, kasaya götüreceğim. Gel içecek alalım, yoğurdumuzu alacağız. Gel. İçeceklerimizi alalım.
Yoğurtumu neden al?
Ne alalım içecek? Beracığım.
Anne yoğurtum nerede?
Tamam, yoğurt alacağız aşkım. Dur, içeceğimizi alalım. Dur.
Nerede? Nerede anne?
Bu taraftaymış. Bak bu tarafa dön.
Nerede?
Bak burası içecek. Gördün mü?
Ha. Anne.
Bence bir tane iced tea alalım. Çay alalım, çay alalım.
İçecek nerede anne?
Burada bak çay alalım.
İçecek ama.
Evet.
Ama nerede?
Ne alalım sence?
İçecek oradan.
Evet. Bence bundan alalım bak. Olur mu?
Tamam.
Tamam.
Anne sepeti.
Sen taşıyabilir misin?
Anne.
Taşıyabilir misin sen?
Anne.
Aferin.
Tamam.
Zorlanıyorsan ben taşıyayım.
Tamam.
Hadi.
Anne ama sepete koyuyorum.
Sepete mi koyalım? Sepet almamışız. Tamam, sepete koyarız.
Ben anne sepet ayırırım.
Sepet bakmaya mı gidiyorsun sen?
Evet.
Tamam.
Ama anne bundan dik dik yapabilir.
Ne kızım?
Dik dik yapmak anne. Ben sana dik dik verebilirim.
Gel.
Anne.
Efendim.
İçecek nerede?
Burada hadi gidiyoruz.
Anne hadi. Sepet nerede?
Sepete gerek yok. Gel iki parça bir şey aldık. Gel gidelim.
Anne ben taşıyayım onu.
Anne taşıyamazsın. Ağır olabilir sana göre.
Bak anne.
<laughs> Taşıyor musun? Bak zorlanıyorsun.
Ya.
Ver ben taşıyayım aşkım.
Anne sepeti yapalım.
Tamam.
Sepetin olması taşıdık.
Sepete. Sepete gerek yok. Hadi kasaya gidelim bence biz.
Tamam.
Başka Fanta da alsak mı diye düşünüyorum. Sence alalım mı Fanta?
Anne.
Alalım mı?
Ayırdım.
Tamam.
Ama bunu.
Tamam, bunu alacağız zaten.
Ama ayırdım onu.
Tamam, alacağız aşkım. Hadi.
Ayırdım.
Hadi gidiyoruz.
İçi
Yoğurt burada aşkım.
Anne yoğurtumu.
Yoğurdumuz. Hadi kasaya gidiyoruz anneciğim.
Tamam.
Bu taraftan, bu taraftan Beracığım.
Nereden anne?
Buradan.
Bu yüzünden.
Evet.
Anne bu yüzünden dedim.
Evet. Hadi. Hadi ilerle. Geç bu tarafa. İlerle bak, kasa ileride. Hadi. Hadi hızlı hızlı hızlı. Hızlı biraz. Aferin sana.
Anne.
Efendim.
Ya iyi musun?
Geliyorum hadi.
Ya.
Pat pat.
Bak, bekle, sıra bekle.
Yani.
Bekle, sıra bekleyeceğiz. Bekle anneciğim.
Anne.
Hı.
Ben.
Ne oldu?
Ya anne gidiyorum.
Tamam dur abi.
Anne.
Dur abi gitsin, sıra onda. Sonra biz, tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
İçecek burada anne.
İçecek burada. Alışverişimizi yaptık.
Anne.
Gidiyoruz.
Anne.
Efendim.
Anne. Nereye gidiyoruz?
Hadi şimdi evimize gidiyoruz Beracığım.
Evimize gidiyoruz.
İnebilecek misin? Dikkatli ol. İstersen tut elimi. Tutar mısın elimi?
Şey yaptı olmaz. Bu.
Aferin.
Anne ben düşüyordum.
Düşüyordu. Dikkatli. Hoppa. Kocaman abla olmuşsun sen artık ya.
Anne ben düşüyordum. Anne ben düşüyordum anne.
Düşmezsin sen artık, abla oldun.
Anne düşmem olur.
Evet. Bak şimdi buradan da geç. Zıpla. Hoppa. Aferin sana. Hadi arkadaşlara bay bay yap. Bak bana. Bak bana.
Bye bye. Görüşürüz.
Görüşürüz.